Şimdi bu e, Müstakbel Damat filminde sen ne oynadın?
Ben Nurten'i oynadım. Karı koca oynuyoruz orada Suat'la.
<laughs> Ben yine kocayım burada.
Yine değişik bir şey yapalım dedik. yirmi dört saat evde
Ne?
Ya yazık değil
birlikteyiz.
Bu yine dal
mi? Yazık değil
Ben,
tutmayıp öpüyor
mi bu
ben kocayı
diye.
adama ya?
yakaladım. Her yerde kocayım abi. Oynarken evde her şey.
Vallahi.
Ee, aslında e, biraz misafir gibi olduk filme. Ee, sağ olsun renklendirmemizi istedi e, İlker.
Estağfurullah.
Biz de elimizden geleni e, yaptık.
Daha ne olsun?
<laughs> E, çok keyifliydi.
Şimdi İlker, İlker her şeyi yine filmin her şeyi İlker mi yaptı?
Filmin her şeyi İlker, evet.
Bu nasıl bu adam ya? Şimdi bu ne, ne, ne olacaksın sen başımıza? Ne olacaksın sen?
<laughs> Ya estağfurullah.
Yani bu yani oyunları da kendi tiyatrosundan yapıyor, programları da kendi şirketinden çekiyor, filmleri de kendisi yapıyor filan.
Ne güzel valla.
Ne, ne olacak sen? Ne yapacaksın? Ha?
Bilmiyorum yani.
Bak, bak ben bir şey söyleyeceğim sana.
Gururumuz olacak.
Ben bunu kaç sene, on beş sene önce, yirmi sene önce söyledim. Dedim ki yaşlandığımızda, elden ayaktan düştüğümüzde hepimiz Beyazıt Öztürk'ün apartman dairelerinde kiracı olarak oturacağız dedim. Demek ki o hale geldiğimizde hepimiz bunun şirketlerinden birinde çalışıyor olacağız.
O, ben çalışırım.
Ay hadi inşallah.
Seve seve.
Vallahi billahi.
Çok iyi patron.
Hadi inşallah yani.
Ha? Çok iyi patrondur.
Çok iyi patron.
Estağfurullah.
Yani hani be, bak Beyaz e, mesela iyi ev sahibi midir bilemem.
Duyuyorum, duyuyorum.
Fikrim yok. Ama onun iyi patron olduğunu biliyorum.
Onu kiracılarına sormak lazım.
İşte yani o iyi patron.
<laughs> Evet.
Ee, evet gerçekten.
Ama iyi patron olduğunu duyuyorum. Bir de durmadan çalışıyor. Bir yere borç falan mı yaptın bundan yirmi sene önce? Ne oldu? Ha? Çok çalışıyor, çok çalışıyor ve yani bu işte hem hem kreatif hem girişimci,
Vallahi
Evet.
yani hem bir şey aklediyor, bir şey yapıyor falan filan ve durmuyor. Durmadan çalışıyor.
Ve çok iyi niyetli.
Hı?
Yani çok iyi niyetli. Buradan baktığınız zaman.
Sen evli değil misin?
evliyim.
Evliliğinde mi mutsuzsun? Sabah erkenden evden mi çıkman gerekiyor?
Hayır çok. <laughs> Hay Allah ya.
Zoru ne adamın ya?
Ya çok mutluyum. Çok şükür yani.
Ha?
Çok mutluyum.
Maşallah.